Herkes otursun, başlıyor Dallas ha. Hadi.
Bana bakın. Annemi seven televizyonun önünden geçmesin ha. <laughs>
Benim de, benim de.
Ha, ben bu bölümü Almanya'da seyrettim. Şimdi JR'ın kardeşi var Bobby, çiftlikte.
Aa!
Ya enişte, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani biz sizden bayağı öndeyiz ha. Ve bu benim canımı çok sıkıyor. Yani bir 5-10 ya da 20, 20 yıl falan biz öndeyiz ha bayağı.
Bak Zıfır. Kafana şu odunu koyarım. Bizden 50 yıl geriye gidersin.
Başladık.
Aa! Ama ay, olmaz ki ama elektrikler gitti ama yine ama.
Ya kadın dur bağırma ya. Allah Allah.
Nasıl ama başlıyor ama.
Aman ya.
Ahmet.
Efendim baba.
Git lambayı getir içeriden.
Ya.
Tamam baba.
Aman.
Dedim enişte. Öndeyiz ya.
Abim kapıya vurdu. <laughs>
Çatla ya.
Herkesin elektriği kesilir ama bu pastacının elektriği niye kesilmiyor acaba? Allah Allah. Torpilli mi bu adam acaba ya? Dur bakalım hele.
Çağatay. Kalk şu televizyonu kapat. Şimdi elektrik gelir birdenbire. Voltaj yüklenir, televizyon bozulur ya.
Regülatör var.
Olsun, regülatör bozulur. Bir şey mutlaka bozulur ya. Kalk kapat.
Ha, ne olacak şimdi?
Ben anlatayım size.
Hayır.
Ama elektrikler kesik.
Belki gelir birazdan.
Pef, lamba var, ışık yok. Televizyon var, Dallas yok. Musluk var, su yok. Ya enişte, ya bir şey söyleyeceğim ya, bu benim yaşadıklarımı böyle askerlikten sayarlar mı? He?
Ay bana bak. Biz kız istemeye gittiğimizde de kesilmesin bu elektrik.
Sen hiç merak etme anneciğim. Bir tek o gün elektrik kesilmez.
Oh be, ceryanlar da geldi. Ya bugün de Dallas vardı. Ceyar ne etti acaba? Süel'in, Babi.
Hadi, hadi aç televizyonu hadi. Hadi.
Ama neyse çok geçmedi. Kaçırmadık bir şey anne.
Kapatıyorum.
Kapat, kapat, kapat.
Baba kapatıyorum.
Tamam.
Ya.
Ay, ama ya.
Çağatay, kalk televizyonu kapatalım. Dikkat et, dikkat et.
Delireceğim ama artık ha.
Şşt, kımıldamayın, kımıldamayın. Ben bakarım, ben bakarım.
Ay, kim bu Fehmi gecenin bu saatinde?
Panik yapmayın.
Kim olacak bu anne?
Panik yapmayın.
Alacaklı gibi çalıyor çocuk kapıyı.
Allah Allah, bu saatte ya.
Oo Sami.
İyi akşamlar Fehmi abi.
İyi akşamlar, hayrola?
Ya rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Ya estağfurullah ya.
Ya bizim evde de elektrikler kesildi abi. Hanım da tutturdu. Televizyonu götür pastaneye. Orada izleyelim hep beraber dedi. Ondan sonra ben de dedim ki o koca aleti nasıl taşıyacağım oraya be ya? Şeye geldim, sizin televizyonu alsak götürsek de anteni de üst kata takarız, orada hep beraber izleriz ha.
Ay çok güzel fikir, harika. Ya, tabii ki kabul ediyoruz, olmaz mı?
Ha.
İyi fikirmiş, kabul ediyormuşuz Sami.
Tamam. O zaman ben gidip hanıma haber vereyim.
Hadi bakalım sen koş haber ver.
Hadi görüşürüz o zaman. Hadi iyi akşamlar be ya.
Anne ya. Ağır bizim televizyonda.
Ya, iki kişi taşıyın onu, iki kişi. Ahmet. Oğlum anteni taktın mı anteni?
Anteni taktım baba.
E tamam aç o zaman ya.
Açtım baba, ısınıyor.
Isınsın o zaman ya.
Isındı ısındı, bak geliyor.
Şişt, hadi oturun bakalım, başlıyor bak.
Ay, şükürler olsun ya Rabbim ya. Ay, hadi.
Çağatay, ay Gülden'i de çağıralım mı? Çok merak ediyordu.
Hadi. Bana ne abla ya? Bana ne ya?
Ay hadi Çağatay, hadi Çağatay'cığım ya ne olur ne olur hadi.
Ya üf ya, üf, üf, üf.
Baba, seni çok iyi gördüm. Çok iyi mi? Bir elim yağda bir elim baldaydı. Beni ta buralara niye getirdin he?
Ne oluyor burada? Bey, Dallas başlamış. Ahmet. Süel'in çıktı mı?
Yok abi, çıkar şimdi, otur.
Aa, bunlar pastanede Dallas seyrediyorlar. Ben hemen Huriye ablaya haber vereyim de geleyim oraya sen dur.
Işığı gören geliyor be ya. Işığı gören geliyor. Tamam be ya, bir şey demedik, tamam.
Ergun, senin baba var ya aynı JR ha, kötü adam.
Seni fark ederse görürsün Ceyhun.
Annen de hafiften Suel'ini andırıyor. Bak söyleyeyim sana, kötüler her zaman kaybeder. Ben seni alacağım, göreceksin.
Ya susar mısın?
İyi tamam, sustum.
Ya çiftliğin büyüklüğüne bak ya. Bizim mahalleden büyük ha.
De bu CR'de çok para var Fehmi abi. Nereden kazanıyor kim bilir.
Ya Sami kirli paradır o ya. Vergi kaçırıyor.
Yapma ya. Bence o parayı şeye verdi, bankerlere verdi. Onun faizini yiyordur ha.
Çiftliğe bak ya, yemyeşil. Ne top oynanır orada ya.
Sen Dallas'a gitsen Dallas'ta da top oynarsın ha.
Tabii baba, kesin Dallas İdman Yurdu'ndayım.
Fehmi abi, de bu kadar petrol sende olsa ne yaparsın sen be?
Ne yapacağım ben Sami? Ne yaparım? Aa, bir tane büyük bir Amerikan arabası alırım. <laughs> Onlar çok yakıyor biliyorsun. Doldururum petrolü, dolaşırım ya. <laughs>
Fehmi'ciğim bir sussanız ya.
Ay ben çok takdir ediyorum şu Pamela'yı var ya. Bak hiç kimseyi dinlemedi. Evlendi, girdi çiftliğe.
Evet ama yani Bobby de çok yakışıklı ve çok zengin.
Evet.
Para her şey demek değildir ama.
Aa, para her şey demektir. Yani.
Kim bilir Bobby de Pamela'nın peşinde ne kadar koşmuştur. Allah bilir okul çıkışlarında yollarını gözlemiştir.
İyi de Bobby basit biri olsaydı kendi gibi basit biriyle evlenecekti değil mi? Ama hayat öyle değil. Bu kadar basit işte.
Çocuğum bir susar mısınız artık?
Ben bunu Almanya'da seyrettim millet. Valla Lucy birazdan Kahya'nın odasına girecek. Ondan sonra da Suellen onları yakalayacak. Ben söyleyeyim de size.
Lan sen gene mi geldin buraya konuşan kirpi? Bak Racan.
Sinirlenme be ya.